Herkese merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pek çok kadının ve hatta erkeğin yaşadığı ama adını koyamadığı bir durumu, östrojen dominansını konuşacağız. Sürekli yorgunluk, inatçı kilolar, ruh hali dalgalanmaları, düşük libido. Bu modern salgının arkasında ne yatıyor ve mutfağımızda bunu düzeltecek bir güç var mı? Bu sorunun cevabını bulmak için bilge diyetisyenimiz Saniye Anne bizlerle.
Merhaba Aslı. Vücudun hormonal dengesini bir dans pisti olarak düşün. Östrojen ve progesteron bu pistte dans eden iki partnerdir. Östrojen enerjik ve lider partnerdir, progesteron ise sakin ve dengeleyici olandır. Östrojen dominansı, lider partnerin müziği ele geçirip tek başına gürültüyle piste dönmesi, dengeleyici partnerin ise bir köşede sessizce oturmasıdır. Uyum bozulur, dans bir kaosa dönüşür.
Dansın kaosa dönüşmesi. Bu çok net bir tablo. Peki bu gürültücü dansçıyı pistten nazikçe indirmek için ne yapmalıyız? Karaciğerimizin bu konudaki rolü nedir?
Karaciğer o dans pistinin yöneticisidir. Görevi dansı biten hormonları temizleyip çıkış kapısına yönlendirmektir. Eğer yönetici meşgulse veya yorgunsa kullanılmış östrojen pistte birikmeye devam eder ve kaos artar. Karaciğerin bu temizlik görevini desteklemek için onun en sevdiği yiyecekleri, yani brokoli, karnabahar, lahana gibi kükürtlü sebzeleri tüketmeliyiz. Bu sebzeler karaciğerin detoks yollarını çalıştıran bilge yardımcılardır.
Yani karaciğer fazla östrojeni paketleyip çıkışa hazır hale getiriyor. Peki o paketin vücuttan tamamen atılmasını nasıl garanti altına alabiliriz? Lifli gıdaların rolü burada mı devreye giriyor?
Kesinlikle. Karaciğerin hazırladığı paketi bir çöp torbası olarak düşün. Lif ise o torbayı alıp dışarı taşıyan temizlik görevlisidir. Eğer diyetinde yeterince lif yoksa temizlik görevlisi gelmez. O çöp torbası bağırsaklarda bekler ve içindeki östrojen yeniden emilerek kana karışır. Bu, pistten attığınız dansçının arka kapıdan geri gelmesi gibidir. Bu kısır döngüyü kırmak için bolca yeşil yapraklı sebze, keten tohumu ve chia tohumu gibi lif zengini gıdalar tüketmek şarttır.
Saniye anne, bu inanılmaz derecede anlaşılır oldu. Demek ki iki adımlı bir planımız var. Önce karaciğeri kükürtlü sebzelerle destekleyip paketi hazırlatıyoruz. Sonra da lifli gıdalarla o paketin dışarı atılmasını sağlıyoruz. Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler, siz de bu belirtileri yaşıyor musunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bu videoyu beğenmeyi ve bu önemli bilgileri yaymak için paylaşmayı unutmayın.